Yani onlar hep arkamdaydı. O konuda çok şanslıyım ben. Ve hiç korkmadım.
Nasıl tanıştınız?
Kırtasiyede tanıştık. Hastanede tamamlandı. Bizim gerçekten bir film gibi.
Nasıl oldu?
Eşim o ara lösemi tedavisi görüyormuş. Yeni teşhis konulmuş. Oturuyoruz koltukta. Kemoterapiye ne zaman başlayacağımı söyledi bana. Ee, ben de bu süreçte yanında olmak istiyorum dedim. Çok şükür iyileşti. İyilik nakli oldu. Şu an benden bile sağlıklı maşallah. Ee, bir gün oturuyoruz böyle hasta. İlk elimi, elini elimin üstüne koydu. Ee, ondan sonra ben de onun elini sıktım. Sarıldık birbirimize. Ondan sonra on altı sene geçti üstünden.
Lisede çok yakın arkadaşız, çok yakın dostuz.
Hı hı.
Ben de hani aşık oldum yani, hani hatta ablama şunu dediğimi biliyorum yani. Ee, yani hayatımın kadını yani, hani ben büyük ihtimal onunla herhalde hayatımı devam ettiririm.
Hangi anda e, arkadaşız ama artık yani ben seni seviyorum anı ne?
Abi görüş, yani görüşmedik işte o üç sene falan. on yedi yıl sonra işte yani, yani üç sene sonra işte o mesaj atmıştı, ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan filan. Abi bir araya geldik. <laughs> Sonra bir anda böyle ben şey dedim yani, hani evlenip çocuk mu yapsak dedim.
Net.
Evet. O da olur dedi.
Evlendin ve çocuk yaptın bir de.
Evet.
Beğendiğiniz kadın tipi.
Evet. Beğendiğimiz bir hanım tipi.
Hanım tipi.
Abi özü sözü bir, yalanı dedikodusu olmayan, ailesine, annesine, babasına, kardeşine, sevdiği insana bağlı bir Türk kızı.
İşte bu be.
Nasıl?
Dizide tanıştınız.
Dizide tanıştık.
Evet.
Bir dizi teklifi geldi bana. Hayatımın en kısa dizisi üç bölümde yayından kalktı. Ama hayatımın en uzun senaryosunu buldum yani.
Vay. Hayatta ne kadar çok şeyle sınandın abi ya. Yani baktığında hani yakınlarını kaybetmek, fakirlik, iş batırmak.
on dokuz yirmi yaşlarındayken çok ağır şeyler yaşadım. Sonra e, daha da ağırını yaşadım derken e, geldiğim bir nokta vardı orada. Yani hiç param yoktu, öyle söyleyeyim sana. Yani gerçekten param yoktu. Bankada para yok, cebimde yok, iş yok, iflas etmişim. Ee, evet, e, borç da yoktu ama o güzeldi. <laughs> Yani böyle bir sene falan sıfır lirayla yaşadım. Ee, güzel bir günlerde, da gençlere her zaman onu söylüyorum. Yani mutlu olacak bir şey bulun. Mutlaka var çünkü. Hani bulunduğunuz şartlarda mutlu olan bir... Ben çünkü dibi gördüğüm için bunu rahatça söyleyebiliyorum. Yani dibin dibini görmüşüm. Bunu konuşmaya hakkım var şu anda.
Şimdi hayatta olması için nelerini vermezdin?
Verilebilecek her şeyini verirdim Tufan. Ama imtihan da şu ya, hep veremeyeceklerini isterler adamdan.
Onda görüp de hani vazgeçemeyeceğim bir özelliği var mı peki? Kız arkadaşında. Hani saçının rengini değiştirmesin veya bir şey dediğin var mı?
Huyunu değiştirmesin yeter bana.
Oh işte bu ya. Bak gör.
Karşındaki erkek sana ne yaptığı zaman senin gönlünü fethedebilir?
Veya dünyadaki tek kadın gibi hissettirse yeter.
Bu masal bitti demiştin ya. Bu masal ancak ben ölürsem biter.